Yağmur'dan söz aldık. Şimdi soracağız, konuşacağız. Yağmur'un da bahsettiği bir konu vardı. Diyor ki Yağmur altmış bir binden otuz sekiz bine düştü ama bu düşüşe dair de mesela dünden bu yana eleştiriler var. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış, kapanma olmalı mı olmamalı? Konuklarımıza döneceğiz birazdan ama Türkiye koronavirüsle mücadele sürecinde e, aslında e, büyük devlet olmanın ne demek olduğunu tüm dünyaya gösterdi. Vatandaşları koronavirüse dünyanın bir ucunda da yakalansa hepsi tüm imkanlar seferber edilip yurda getirildi. O isimlerden biri de koronaya Almanya'da yakalanan Temel Kostak. Zorlu bir süreçten geçen Kostak yaşadıklarını yirmi dört Ekim'inden İlayda Ayçiçek'e anlattı.
Türkiye vatandaşlarına dünyanın neresinde olursa olsun yardım elini uzatmaktan geri durmuyor. Bunun bir örneği de Almanya'da yaşandı. Temel Kostak koronavirüse çalışmak için gittiği Almanya'da yakalanmıştı. Ardından orada yoğun bakıma alındı ancak vatanında tedavi görmek istiyordu ve onun bu isteği e, karşılıksız kalmadı. Temel Kostak Sağlık Bakanlığı'na ait uçakla Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'ne getirildi. Şu anda burada tedavisi devam ediyor. Hemen şöyle e, geçmiş olsun demek istiyorum size. Nasılsınız şu anda?
Hoş geldiniz. Allah razı olsun. İyiyim. Mutluyum, huzurluyum. Allah razı olsun devletimizden, hastanemizden, Sağlık Bakanlığımızdan geldik. Ya
Peki koronavirüse nasıl yakalandınız? Almanya'da nasıl bir süreç geçirdiniz?
koronavirüse ben uluslararası tır şoförüyüm. Buradan e, Belçika'ya giderken ama nerede yakalandım bilmiyorum. Orada işte rahatsız oldum. Ondan sonra Düsseldorf hastanesine kaldırdılar. Orada tedavi altına girdik. Girdik ama e, hakikaten zor. Şimdi de zor. E, ama buradaki vatanımda ne güzel rahatım, iyiyim. Orada farklı boyutlar meydana geldi. E, çocuklarım sağ olsun. Burada yetkililere ulaşmışlar. Ta Cumhurbaşkanım olsun, Sağlık Bakanıma, Dışişleri Bakanıma. Onlar devreye girmişler. Orada gündem değişti. Almanlar şok oldu.
Neden mesela burada tedavi olmak istemenizin, vatanınıza dönmek istemenizin nedeni neydi?
O andaki ölüm acı bir olay. Allah Rabbim kimseye göstermesin. E ben vatanımı dönmek istedim. Benim toprağım kanım. Kanla yürümüş bir ülkede. Benim kanım ülkemde aksın. Betonda değil yani. Toprakta. Bir kan var bizde. Biz. Türk, Türk kanı farklı bir olay. E, olma.
Almanya'da da hastalığı çok ağır geçirdiniz, yoğun bakıma girdiniz. Nasıl oldu? Hastalık sizi nasıl etkiledi?
Vallahi konuşma şansım yoktu. Ayrı bir dünyada, ayrı bir acı, ayrı bir sancı var. Bir, ben orada bir laf konuştum. Hemşire hanımlar vardı, Türk olanlar. Onlara söyledim. Ben eğer çocuklarım büyüklerime ulaşırsa benim Cumhurbaşkanım beni burada bırakmaz. Sağlık Bakanlığı bırakmaz. Alır gider. Türkiye'ye beni götürürler. Güldüler bunlar. Halen de Almanya şokta.
Nasıl bir, bir bireysel olarak bir insanı, bir cumhurbaşkanı Türkiye'den altı bin kilometre uçak kaldırıyor. Geliyor alıp gidiyor, güldüler bana. Evet dedim. Gelecek geldi. İki gün sonra prosedürü hazırlanmış. Büyük tabii. Konsolosluk hepsi üç gün beni bekledi. Düsseldorf'ta. Allah razı olsun. Hepsi. Ülkem büyük. Cumhurbaşkanımı seviyorum. Ama kıymetini bilmek lazım sağlığında. Öldükten sonra değil ama. Hepimiz öyleyiz. Öldükten sonra kayıpları anlıyoruz. Allah uzun ömürler versin. Sağlık versin. Ülkemiz büyük bir ülke. Ya seven olur, sevmeyen olur. O ayrı kavga. Ama ben yaşadım. Ülkemi seviyorum. Cumhurbaşkanı, idareci, hepsi Allah uzun ömürler versin, sağlık, mutluluk versin.
Tamam. Çok teşekkür ediyoruz. Temel Kostak'ın tedavisi devam ediyor dediğimiz gibi Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'nde. Sağlık Bakanlığı'na ait ambulans uçakla Almanya'da yoğun bakımdayken buraya getirildi. Şu anda yoğun bakımda değil. Temel Bey'in tedavisi devam ediyor koronavirüs servisinde. Peki e, son durum nedir Temel Bey'in tedavisinde? Hemen bunun için de uzman konuğumuza döneceğiz. Efendim e, hastamız biraz zor da nefes alsa rahatlıkla sohbet edebiliyor. E, son durumu nedir Temel Kostak'ın?
Ee, şimdi hastamız ayın on dokuzunda e, sizin de belirttiğiniz gibi ambulans uçakla gelmişti. E, Almanya'dan geldiği zaman biraz oksijen desteğine ihtiyacı vardı. Nefes darlığı çekiyordu. E, altmış yaş üzerinde erkek hasta, daha önce geçirmiş bir bypass öyküsü var. E, tansiyon hastalığı var. Bütün bunlar onun için bir risk faktörüdür aslında. E, fakat verdiğimiz tedaviye çok olumlu yanıt aldık. Hatta bugün kontrol akciğer grafisinde de e, akciğerindeki lezyonlarının gerilediğini de gördük. Kan tahlilleri de oldukça iyi. E, oda havasında da durabiliyor. Sizin de belirttiğiniz gibi e, rahatlıkla e, nefes darlığı çekmeden konuşabiliyor. E, şu an kontrollerini yapıyoruz. Bu hafta içerisinde de hastamızı taburcu etmeyi planlıyoruz. Oldukça iyi tedaviye yanıt aldık.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz. Dediğimiz gibi Türkiye dünyanın neresinde olursa olsun vatandaşlarına yardım elini uzatmaktan çekinmiyor. Temel Kostak bunun örneklerinden birisi. Şu an için taburcu edilme aşamasında tedavisine olumlu yanıt veriyor diyelim. Ve buradan aktaracaklarımızı tamamlayıp tekrar size stüdyoya dönelim.